Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, böyle fotoğraf yakınlaştırma nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce istediğiniz bir görsele tıklayın ve e, böyle yapın. Sonra burayı da böyle yapın. Burayı da böyle artı koyun. Sonradan bunu silin. Ve burayı silince de buradan bunu eski haline getirin. Tekrardan öyle oluyor. Ama buradaki bunu da silip daha şuraya yapmamız. Pardon, yanlış oldu. Bununla böyle yapacaktık. Buradan kendisi yapıyordu. Buradan artı yapıp bunu silecektik ve ondan sonra buraya e, bunu ikiye getireceğiz. Buradan yani akış iki işte ve ilk fotoğraftaki hazır. Evet. Tablette çok kastığı için birazcık zor oluyor. Ee, şimdi buradan e, bu fotoğrafa tıklıyoruz. Bunu koyuyoruz. Sonra burada biraz daha yakınlaşıyor, yakınlaştırıyoruz. Sonra buraya koyuyoruz. Sonradan bunu siliyoruz. Sonradan böyle yapıyoruz. Bunu böyle yaptıktan sonra buraya da böyle yapıyoruz. Bunu siliyoruz. Ve bunu da bu tuştan ee, akış ikiye getiriyoruz. Ve aynı şekilde hepsini yapıyoruz. Ve son hali böyle. Görüyorsunuz. Bir de şarkı koyabilirsiniz istiyorsanız. Ve ses de koydum. Bu videonun shorts olarak olmuş halini de izlemek istiyorsanız shortslarımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.